Bugün Clash Royale'de sandık açmalara devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Direkt sadece sandıkları alsam yeterli ya. Çok da uzatmaya gerek yok. Şuradan sandıkları birkaç kupa düşsek ne olacak ki, değil mi? Güzel. Sadece sırf. Bu arada şu boynuzu şey 15 seviyede solmuş. No Ender güzel. Ya, yıldız cevheri ne ya? Of. Ekipman yükseltmek için kullanılıyor da. Ekipman yok ki onun için. Düzgün ekipman yok bende. Hızlı hızlı bitirelim şunları. Bir an gitti sandım bu arada. Olan var ya. Hadi oğlum şunu al bir hadi. Sandığı aldık, tamam. Biraz da altın toplayalım. Biraz derskaya saldırdım ama olsun. Tamam. 1 milyon aldık. Bir yıldız yapalım, bitireyim savaşı. Çok fazla kupa kaybetmeyelim de. Tamam. Bu sefer ne çıkacak? Ulan Ender. Ne destansı. Hadi. Ulan. Klan evi başkenti mi? Şaka yapıyorsun ya. Of. <clears throat> Hep son güne iyi şeyler çıkarıyorlar. Sandık şeylerinde. Bak, gördün mü? Dışarıdakilerle içerideki garanti. Hadi oğlum. Güzel şey ver. Der. Neyse ben bunu satarım. İksiri kullanmıyorum. Zaten depom dolu. Kullanır mıyım? Hayır. Kullanmaya gerek yok. <clears throat> Bir kere alınca zaten 4 gün mü ne gidiyor? Yok, 2 gün gidiyor, 2 gün.
Hadi oğlum şu çık. Neyse biz sandığı aldık. Ben gene şöyle bir saldırı yapayım. Tamam. Boom. Güzel güzel. Bir yıldız yapalım yeterli. İyi. Şu, hadi bakalım. Boom. Güzel. Kazandık. Üçlenmeyin ki. Üçlemeye uğraşmayayım. Üçlemeye uğraşırsa süre çok uzun sürmez mi? Harbiden üçlüyor muyum? Hadi oğlum. Aha. Hadi oğlum. Hadi kır şunu. Güzel. Üçledik mi? Kraliçe gitti. Hadi oğlum hadi kır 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 kır. Oh güzel, okçularım var sonuçta. Üçlemeyeyim dedim, üçledim yanlışla. Güzel. Tamam. Ödül alalım. Hadi oğlum bir güzel bir şey ver ya. Şu üçleme. Yok ya boş. Üf, hemen. Kesin son günde iyi bir şey verir ya. Kesin demeyeyim de. İyi bir şey verir. İlla geçen sezon, geçen sandık etkinliğinde de öyle olduydu. En son sandık açma gününde iyi şeyler vermeye başlamıştı. Hadi. Bomboş ya. Ben bunu ne yapacağım? Ben zaten güçlendirme kullanıyorum. Üf, aman.
Ben buraya saldırmam. Hadi oğlum. Bak ya. Gitmiş nereye konmuş. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir çık şu sandık. Hadi. Aa, bulamadım. Hep Belliydi. Ay aman ya. Of. Uğraştıracak. Sandık etkinlikten biraz daha. Haydi. Alırlarsa güzel olur bu arada sandığı. Aa, aldım. Güzel. Hadi bakalım. Aha güzel. Güzel. Erken kullandım biraz. Olsun. Hadi oğlum. Şu şeyi yok ederlerse güzel olur. Hava püskürtücüsü sıkıntı yaratıyor. Sıkıntılı ya. O güzel. Hı. Bir yıldız yapayım yeterli. Hadi bakalım. Bitti. Güzel güzel. Bittiyse hadi oğlum bir güzel bir şey veren der mi? Evet bu iyiydi. Tamam. Laboratuvar iksiri bana lazımdı. İyi oldu. Kullanıyorum çünkü arada iyi oluyor. Laboratuvar hızlanmak için iyi. İdeal. Hadi oğlum. Bir güzel bir şey ver. Efsane çık ya bir efsane. Bu hesapta tır çıktı ya. Birine kostüm çıktı da onu hatırlayamadım. Hangisiydi? Oğlum, kırılmaz bir şey, kırılmaz bir şey de geldi. O, aldık. Güzel. Hadi bakalım. Efsane destansı olur hadi. İyi. Sonra hesaba geçiyoruz. Şanssız geçti ya. Biraz da evet, şanssızlık. Ya. Şurada var. 3 buna. Bir tekte buldum, güzel. Hemen ödülleri aldım. Şimdi video çok uzun olmasın. Oh, destansı. Hadi oğlum. Güzel.
Ay aman ya. Tek de çıksa şuradan. Sür. Hadi bakalım. Ben şunu bir yok edeyim de. Oo güzel, ondaymış. Tamam. Nender? Ya bu ne ya? En kötü hesap bu oldu. Dün bunda destansı mı ne çıktıydı direkt en başta. Şimdi niye bu kadar şanssız bir hesap oldu? Anlamadım. Neyse. Saldırı destansı. Bak destansı. Hadi oğlum. Evet. Direkt destansı çıktı. Kürek. Engel kure. Diğer hesabımda daha iyi iş gördü ya. Bunda neye kullanacağım ki? Bunda şey yok ki. Dekorasyon yok. Çok fazla dekorasyon yok. Neredeyse hiç yok neredeyse. Bence de hiç gerek yoktu. Boşa geldi. Hadi bakalım. Nerede bu? İçeride mi? Ay. Hadi be. Aldım, güzel. Ödül al. Son ödül galiba. Hadi oğlum bir direkt efsane. Evet. Destansı şansımı kullanınca efsane yetmedi. Evet YouTube. <clears throat> Çalıya da mı kullanılabiliyormuş? Çalıya gerek yok. Ben şunu kullanırdım. Diyeceğim de onu yok etmişim. Neyse YouTube. Kendinize bakın. Artık videoyu beğendiyseniz abone like etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Artık klan savaşları başladım, bakayım bir. Başlasa haber verir de. Gene klan savaşı başlattım. Umarım iyi bir klan savaşı olur. Birileri gelir. Ki iyi bir savaş olsun. Evet YouTube, kendinize bakın. Bay bay. Abone like etmeyi unutmayın. Eğer sevdiyseniz videoyu. Bay bay.